Suda? Sen ne oldu? Yani çok çok gergin gibisin. Her şey yolunda mı Suda?
Purvi, ben seninle önemli bir şey hakkında konuşmalıyım. Hemen şimdi.
Tamam Suda, önce bir sakin ol. Benimle ne konuşacağını biliyorum. Başın belada. Bunun farkındayım Suda. Benden saklıyordun ama korkmana gerek yok. Ben yanındayım. Sakın korkma. Hem ayrıca artık bir kanıtım da var. Dur, bekle. Şuna bak. Dün gece her şeyi kaydettim ben. Bunun anlamı şu oluyor Suda. Suda. Suda.
Evet Purvi. Bu doğru. Ben anlaşmalı evliliğimden beri bu tarz şeylerle baş etmek zorunda kalıyorum hep. Evet. Purvi, kendimi bir insan gibi değil, bir köleymiş gibi hissediyorum. Bıktım artık. Beni canları istediği gibi kullanıyorlar. Bununla baş edemiyorum Purvi.
Suda sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Kardeşleri bunu öğrenirse Purvi, beni kesin öldürecekler. Hayır, hayır, hayır. Onunla şimdi konuşmalıyız. Purvi, biz de meclise gitsek olmaz mı, ne dersin ha?
Tamam, olur. Haklısın. Oraya gidip bizim gibi bütün kadınların hakkını korumamız gerekiyor Suda. En iyisi hemen gidip konuşalım muhtarla. Hem herkesin bu yaşananları bilmesi gerekir. O iğrenç insanların hemen cezalandırılması gerek. Bekleyemeyiz Suda. Hadi, hadi hemen gidip bu konuyu konuşuyoruz Suda, hadi.
O geldi.
İtibarımızı unuttun mu? Neden geldin?
Ben bugün karın değilim. Buraya köyün kadını olarak geldim. Sen de kocam değil, köyün muhtarısın.
Söyle. Sana kim haksızlık yaptı?
Bana yapılmadı. Haksızlık Suda'ya yapıldı. Kayınvalidesi buraya gelmeli. Ancak öyle konuşuruz.
Bütün Om ailesini buraya çağırın.
Beni neden buraya getirdin Virendra? Ben senin teyzenim. Neden bir anda meclisin önünde kendimi buluyorum acaba?
Üzgünüm ama adalet söz konusu olduğunda kimseyi tanımam. Hakkınızda şikayet var. Haksızlık etmişsiniz.
Kime? Ailem kime haksızlık etmiş söyler misin?
Söyle. Ne yaptılar?
Arkadaşım Suda Bay Om'la evlenmişti. Ve daha sonra Om'un kardeşleri Suda'yı köle gibi kullanmışlar.
Ve biliyorum ki bütün bu yaşananları o kadın da biliyor.
Bu nasıl olur? Teyze de biliyormuş.
Bu kadar büyük bir suça umarım uygun bir ceza verirsiniz. Ben sadece onun hakkını aramak istiyorum.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Beni dinle. Bu çok büyük ve iğrenç bir suçlama Purvi.
Yalan söylemiyorum. Bunlar gerçek. Hakkımızı aramak için buraya geldik.
Bu kız yalan söylüyor. Kanıt göster.
Kanıtın var mı?
Evet. Hadi konuş Suda. Hadi bütün yaşadığın şeyleri anlat ona. Merak etme, ben her zaman yanındayım.
Muhtar, gerçek şu ki bu. Purvi yalan söylüyor. Öyle bir şey olmadı efendim. Aksine beni buraya gelmeye o zorladı. Ve bilerek, bilerek yalan söylüyor.
Hayır. Hayır.
Çok kötü. Nasıl böyle bir şey yaparsın ve bu iğrenç suçlamalarda bulunabilirsin anlamıyorum. Bunu aileme yapma.
Hayır Suda, hayır.
Efendim, beni buraya neden getirdiğini bile bilmiyorum. Sizinle önemli bir şey konuşacakmış, o kadar. O yüzden onunla geldim, hepsi bu. Hayır, anlamıyorum. Yani neden böyle bir şey yaptın Purvi? Konuşsana.
Hayır Suda, sen daha bana yeni söylemedin mi olanları?
Hayır hayır. Yoksa sen beni kıskanıyor musun? Çünkü ben kocamla çok mutluyum, değil mi? Tabii sen değilsin. Bu yüzden beni karalayıp duruyorsun Purvi, biliyorum. Kes şunu Purvi.
Beni buraya sen getirdin.
Bu kadar yeter.
Söyleyecek başka bir şeyin var mı? Eğer yoksa karar vereceğim. Var mı söyleyeceğin?
Hayır. Söyleyecek bir şeyim yok. Ama yalan söylemiyorum. Sana ne söylediysem hepsi doğru. Ama Suda yalan söylüyor. Elimde her şeyin kaydı var, merak etmeyin. Bak, hemen telefondan gösterebilirim. Buyurun bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.